Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on altıncı yüzyıl Divan Edebiyatı'ndaki bazı şairleri işleyeceğiz. Kaynak olarak Begüm Akademi'nin R B T konu anlatımlı kitabını kullanacağız. Ee, şöyle bir geçelim. Geçelim, geçelim. Evet. Baki'nin yapıtları nelerdir? Arzu ve söz sanatlarını çok iyi kullanır. Baki'nin mesnevisi yoktur. İstanbul Türkçesini çok iyi kullanmıştır. Ee, yapıtları Fezaülül Cihad, Fezail Mekke, Mealimül Yakin Fi Sireti Seyyidül Mürselin, Şahabettin Ahmet bin Hatip el-Kastalli'nin adlı siyerinin tercümesidir. Siyer Sey-, Sireti bilmem Seyyidül'den aklımıza gelsin. Evet. Zati. Zati'nin önemli yapıtları. Ee, Zati, Necati'nin şiirlerinde öne çıkan yerlileşme arzusunu devam ettirir. Ee, e, yapıtları, divanı var. Edirne Şehrengizi, Şem u Pervane, Letaif adlı yapıtı var. Ee, Hayali Zati ile çağdaştır. Bak, Zati ile Baki arasında şairlerin en büyüğü olarak bilinir. Sultan-ı Şuara unvanını almıştır Hayali. Nevi. Taşlı Yacalı Yahya'nın hamsesinde bulunan yapıtlar Genciye, Gencine İras, Kitab-ı Usul, Gülşen Envar, Yusuf-u Züleyha, Şah-ı Geda, Bağdatlı Ruhi, Terkibent ve Tercibentleriyle meşhurdur. Lami Çelebi. Lami Çelebi önemli. O yüzden bunu biraz detaylı işleyelim. Bursa'da doğmuştur. Asıl adı Mahmut'tur. E, CamiiRum lakabı, lakabı CamiiRum'dur. İki hamse oluşturabilecek kadar çok eser vermiştir. E, Lami Çelebi'nin eserlerinde tasavvuf önemli bir yer tutar. E, üretken bir şair ve yazardır. Nesir'de üsra, üstattır. E, Bursa Şehrengizi var. Evet. Yapıtları Nefahatül Üns tercümesi. Başka İbret Numa, Salamanu Abdal, başka Şevahüddün Nübüvve adlı yapıtları önemli. Gelibolu Mustafa Ali'nin Heft, Heft, Heft Meclis adlı yapıtı, bir de Zübdetül Tevarih adlı eseri önemli. Kemal Paşazade'nin Tevarih Ali Osman'ın yanı sıra Nigaristan'ı, Yusuf-u Züleyha'sı, Heşbehiş tercümesi önemli. Güvahi'nin Pendnamesi önemli. Kara Fazlan, Fazlın Gülü Bülbül önemli.
Başka Hatayi'nin de Dehnamesi önemli. İbrahim Gülşen'in Künzül Cevahir. İbrahim Gülşen'in Künzül Cevahir. Bunu unutmayalım. Şimdi soruyu çözelim bakalım. on altıncı yüzyılda Bursa'da yaşamış olan şair neredeyse iki hamsi oluşturabilecek kadar mesnevi yazmıştı ki hamsi oluşturabilecek kadar mesnevi yazan ismi neydi? Ee, hemen bakıyoruz. Nerede o? İki hamsi oluşturabilecek kadar eser yazmıştır. Ee, Nefahatül Üns tercümesi, e, Şerefül İnsan, Şevahüdin Nübüvve, İbret Numa adlı yapıtları önemli. Şimdi soruda diyor ki on altıncı yüzyıl Bursa'da yaşamış olan, Bursa Şehrengizi de var bu arada. E, on altıncı yüzyılda Bursa'da yaşamış olan şair neredeyse iki hamsi oluşturabilecek kadar mesnevi yazmıştır. Nefahatül Üns önemli mesnevilerinden birisidir. Molla Cami'nin eserlerini Türkçe'ye çeviren şair CamiiRum olarak bilinir. Cevap Lami olacak arkadaşlar. Ee, e, tabii Şem, Şem Pervane adlı yapıtı da önemli. Gay U Çevgan, Bursa Şehrengizi, Ferhad-ı Şirin gibi pek çok mesnevinin şairidir. Molla Cami'nin eserlerini, Molla Cami'nin eserlerini Türkçe'ye çevirdiği için CamiiRum lakabını almıştır. Dedik ve bitirdik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.